Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi tarifi veriyorum. Ramazan'ın gelmesiyle Ramazan özel tarifleri de sizlere her gün vermeye çalışacağım. Geçen hafta da güllaç tarifi vermiştim. Güllaç tarifime de sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Verdiğim bu nefis pide tarifimle sizler de evlerde yapabileceksiniz. Her gün yapmak tabii ki mümkün değil ama arada sırada değişiklik için evde de kendi pidenizi yapabilirsiniz. Gerçekten dokusuyla, lezzetiyle dışarıdakini aratmayacak kadar lezzetli bir tarif. Hemen tarifime geçiyorum sözü fazla uzatmadan. Öncelikle gördüğünüz gibi yarım paket yaş mayam var. Yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine bir miktar ılık su ilave ediyorum. Daha sonra elimle mayam iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Yaş mayam suyun içerisinde tamamen eridikten sonra 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 3 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Daha sonra geriye kalan suyumu da ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı su kullandım. Bütün malzemeleri tekrar şöyle bir çırpıyorum. En son unumun da hepsini ilave ediyorum. Yumuşak, ele yapışan ama özlü bir hamur yoğuruyorum. Hamurumu en az 5-10 dakika hiç bırakmadan yoğuracağım. Hamurum artık istediğim kıvama geldi. Şimdi kapağını kapatıp ılık ortamda yarım saat mayalandırmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel mayalandı yarım saatin sonunda. Şimdi tahtama un serpiyorum ve hamurumu unun üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum oldukça yapışkan bir hamur, yumuşak bir hamur. Gördüğünüz gibi katlayarak hamurumu toparlıyorum ve fazla havasını alıyorum. Şimdi hamurumu 3 eşit parçaya bölüyorum. Daha sonra güzelce yine un yardımıyla yumuşak bir hamur ve yapışkan bir hamur olduğu için un kullanıyoruz mutlaka. Güzelce toparlayıp beze haline getiriyorum.
Gördüğünüz gibi fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Şimdi üzerine kepek serpiyorum. Bu kepeği ekmek aldığınız fırınlardan temin edebilirsiniz. Eğer bulamazsanız çok az un da serpebilirsiniz dilerseniz. Dilerseniz hiçbir şey serpmeden de yapabilirsiniz ama kepek çok yakışıyor. Şimdi hazırlamış olduğum bezelerden bir tanesini alıyorum ve tepsimin ortasına bırakıyorum. Şimdi elimi sıvı yağ bulayıp istediğim büyüklükte açacağım. Hamuru açarken dilerseniz elinizi sıvı yağ yerine suya da batırabilirsiniz. Sıvı yağ ile açmak hamuru kolaylaştırdığı için ve hamurun elastikiyetini bozmadığı için ben sıvı yağ ile açmayı tercih ediyorum. Ama siz dilerseniz suya da bandırabilirsiniz elinizi. Gördüğünüz gibi hamurumu yeteri kadar açtım. Kenar kısımlarına da gördüğünüz gibi dokunmadım. Pizza hamurundaki gibi yüksek olmasını istiyorum çünkü. Daha sonra üzerine bir havlu örttüm ve tepsi mayası için kenara aldım. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açıyorum. Gördüğünüz gibi pidelerim tepside çok güzel mayalandılar. Üzerlerini açıyorum şimdi. Şimdi şekil vereceğim. Tepside mayalanmış olan pidelerimi şekillendirmek için parmak uçlarımı yine sıvı yağ batırıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi pidelerimin kenarlarını bu şekilde bastırarak belirginleştiriyorum kenarlarını. Daha sonra yine parmak uçlarımla bastıra bastıra gördüğünüz gibi dilimlere ayırıyorum. Siz dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Diğer bir pidemi de gördüğünüz gibi bu şekilde üçgen dilimlere ayırdım. Ortasını yine parmak uçlarımla. Üçüncü pidemi de kare kare yine şekillendireceğim orta kısmını.
Pidelerimi şekillendirdikten sonra üzerlerine şimdi yumurtalarını süreceğim. Bunun için 2 adet yumurta kullandım. Bir tanesini tüm olarak kullandım. Bir tanesini de sadece sarısını kullandım. Yumurtalarımı kırdıktan sonra hemen elimi yıkayıp geliyorum. Daha sonra yumurtalarımı elimle güzelce çırpıyorum. Dilerseniz çatalla da çırpabilirsiniz. Yumurtalarımı 3 adet pideye yetecek şekilde bolca sürüyorum. Pidelerimin üzerine çok da fazla bastırmıyorum bu esnada. Çünkü tepsi mayasını almıştı bildiğiniz gibi. Daha sonra bu parmakla uçlarımızla belirginleştirdiğimiz yerlerden tekrar gidersek yumurta sarısını sürdükten sonra daha iyi olur. Üçüncü pidemin de yumurtasını sürüyorum. Pidelerimin üzerine bolca yumurtasını da sürdükten sonra üzerlerine susam ve çörek otu serpiyorum. Dilerseniz sadece susam veya sadece çörek otu veya hiçbir şey de serpmeyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı aslında. Ben bolca serpiyorum. Çörek otunu biraz daha az kullandım. Susamlarını da serptikten sonra 250 derece önceden ısıttığım fırınımda pidelerimi kızarıncaya kadar pişiriyorum. 250 derecelik fırında pişirmemin sebebi zaten tepsi mayasını aldılar. Gördüğünüz gibi bir de incecikler, daha düşükte pişirip hiç kurutmaya gerek yok. Yumuşacık bir şekilde pişirmek için 250 derecede hızlı bir şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular, nefis oldular. Mutlaka yapmak isteyenlere tavsiye ediyorum. Dışarıdan aldığınız pideleri aratmayacak lezzette ve dokuda, gördüğünüz gibi tabiri caizse fosur fosur. Bu muhteşem pide tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.